Biliyorsunuz bizim e, araçlarımız, iş makinalarımız kiralık. Eylül ayında da bunun süresi doluyor. Ben yeni bir ihaleye çıkmadım. Bu araçların aylık benim ödediğim seksen altı idi. Bir takım araçları biz göndermişiz. Mesela bir tanesi zırhlı bir Vito var. Aylık kirası herhalde iki yüz bin lira falan. Dedim bunu iade edin. Bu rakamı yetmiş sekiz milyona düşürmüştük. Şimdi yedi yüz on yedi araca geçen yıl için ödediğim rakam yetmiş sekiz milyon kira ödüyorum. Bu ihtiyacımızı karşılamıyor bu araç sayısı. sekiz yüz seksen araç satın alma veya kiralama yapmamız lazım. sekiz yüz seksen aracı yeni fiyatla öyle bir ihaleye çıkmadan bir teklif alalım dedik. iki yüz milyon civarında aylık ödeme çıkıyor. Şimdi biz bunu dedik, kredi kullanıp satın alırsak, euro olarak olursa iki nokta altı milyon euro, T L olarak borçlanırsak da yüz yirmi beş milyon gibi bir borçlanma oluyor. Yani biz iki yüz milyon kira ödeyeceğimize yüz milyon yüz yirmi beş milyon arasında bir kredi kullanarak bizim görevimiz bittiğinde bu araçlar belediyenin aracı olacak. Ben iki yüz milyon ayda, e, firmaya kira parası ödeyeceğime bunun yarısına yakın bir parayla araçlarıma sahip olacağım.